Genç Çivril Gazetesi olarak bir başka sorumuz var. Ee, örneğin ben bir kadın olarak kendime kıyafet alışverişi yaptım internetten.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama satıcıyla anlaşmazlık yaşıyorum. İade etmek istiyorum, edemiyorum.
Evet.
Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi öncelikle e, benim nacizane buradan hani vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize tavsiyem şudur. Ya, alışveriş yaptığımız sitelerin kontrolüne çok dikkat edelim.
Hı hı.
Yani özellikle işte sosyal medya uygulamaları üzerinden alınan alışverişlerde maalesef e, e, müvekkil tüketicilerimiz çok büyük mağduriyetler yaşıyor. Yani hesap kapatılıyor. Ne bir fatura var, ne bir fiş var, ne bir muhatap var. Böyle durumlarda karşılaşmamak için satıcıyı özellikle dikkatli seçmek lazım.
Hı hı.
Diyelim ki işte bu en çok kullanılan sosyal platformlarda, bu aracı hizmet sağlayıcı dediğimiz platformlardan alışveriş yapılıyorsa da burada şuna dikkat edeceğiz. İade etmeme gibi bir durum söz konusu değil. E, tüketici yasamızın kırk altıncı maddesinde, kırk sekizinci maddesinde mesafeli satış sözleşmeleri düzenlemesi var. Bu internet üzerinden yaptığımız her alışveriş mesafeli satış sözleşmesi kapsamında ve on dört gün içerisinde cayma hakkımız var. Dolayısıyla aldığımız bir üründen herhangi bir şekilde, internet üzerinden aldığımız bir üründen herhangi bir şekilde memnuniyetimiz yoksa ve iade etmek istiyorsak on dört gün içerisinde elimize ulaştığı tarihten itibaren herhangi bir sebep göstermeden iade etme hakkımız var. Dolayısıyla ben iade etmiyorum, değişim yoktur, satılan mal geri alınmaz gibi o eski klişe cümlelerin hiçbirinin, e, kanunumuz kapsamında artık bir dayanağı yok. Eğer vatandaşımıza bu şekilde yapmadıysa, hani gereğini yerine getirilmiyorsa burada artık başvurulacak olan makam tüketici hakem heyetlerimiz. Eğer ödediğimiz ürünün fişi ve faturasını da dilekçemize sunmak kaydıyla bu ödediğimiz bedelin iadesini talep edebiliyoruz. Peki nasıl başvuracağız? E, burada iki türlü başvuru imkanımız var. E, TÜBİS dediğimiz bir sistem var artık internet üzerinden E-Devlet'le giriş yapılabiliyor. E-Devlet üzerinden başvurunuzu oluşturabiliyorsunuz. Hangi hakem heyetini seçeceğinize kadar her birinin kolay bir şekilde yapılabiliyor. TÜBİS üzerinden, E-Devlet üzerinden başvuru yapılabilir. Yahut ben o şekilde bilmiyorum, internet kullanmayı bilmiyorum hani diyen vatandaşlarımız varsa da e, illerde, örneğin Denizli'miz için konuşacak olursak İl Tüketici Hakem Heyetimiz, İl Ticaret Müdürlüğü içerisinde, ilçe tüketici hakem heyetlerimizde, kaymakamlık birimleri içerisinde hakem heyetleri var. Oradaki raportör arkadaşlara yazılı dilekçeyle ilgili evraklarını sunarak başvuruda bulunabilirler. Ödedikleri bedelin iadesini ya da başka, örneğin ayıplıysa yenisinin değiştirilmesi gibi talepleri varsa bunları da talep edebilirler. Ona göre kararlarımızı veriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı acaba?
Rica ederim. Son olarak yani özellikle nacizane şunu ifade etmek isterim. E, vatandaşlarımız son zamanlarda, e, özellikle bu internet alışverişlerinde çok fazla dolandırılıyorlar.
Hı hı.
E, bu özellikle kargo iadesi geldi, böyle sahte linkler ve sahte sayfalarla çok fazla işte vatandaşlarımızın banka hesaplarından paralar çekiliyor ve dolandırıcılığa maruz kalıyorlar. O yüzden bu internet alışverişlerine, e, telefonumuza gelen S M S'lere, bu, bu tip işte, e, şeyiniz vardı, bir sahte işte savcıyım, hakimim deyip para isteyenlere mümkün mertebe çok dikkat etsinler.
En çok şu an yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi vatandaşlarımızın bu şekilde dolandırılıyor olması. Dolayısıyla bu hususlara özellikle dikkat etsinler. Ee, bir sıkıntı olduklarında da muhakkak yani bir hani avukatın danışmanlığını muhakkak ben nacizane tavsiye ederim. Çünkü bunlar çok teknik konulardır. En sonunda da tüketici hakem heyetlerimize, tüketici mahkemelerinde haklarını arama konusunda yanlarında olduklarını bilsinler. Benim söyleyebileceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.